Oy çok sıcak. Bu sıcakta ben açık saçla. <laughs> Çünkü artık saçlarımı toplamaktan saçlarım böyle değişik bir şekil almaya başladı. Bu saçı da hiç sevmem. Herkese selamlar. Şimdi ne almaya gidiyoruz biliyor musunuz? Soğutucu. Akşam, yani daha doğrusu dün Nas'ın doğum günüydü. Geçen vlogumda size söylemiştim ya oyun evinde sürpriz yapacağım diye. O videoyu buraya bırakırım şimdi. Hatta onu bir izleyin. Nas'ın dün doğum gününü bu şekilde kutladık. Oyun evinde. Sonrasında akşam eve geldik. Özel günümüz ya, mükemmel geçti yani, bir görün.
Müthişti.
Müthişti yani. Her doğum gününde, özel gününde olduğu gibi Nas'ın heyheyleri, siniri üzerindeydi. Akşam da işte annemler geldi.
Toplarını bırakalım istersen.
Damla ile Tuna geldi.
Nereye koyacağız onları?
Onlar da sürpriz yaptı. Tabii Nas'ın sinirleri üstünde.
Biz arabaya geçiyoruz. Bye.
Tamam kartların akşam işte Tuna söyledi bize de.
Hepsini
Arçelik'te bir soğutucu varmış. Ona bakmaya gideceğiz. Aradım ben burada bizim buradaki bayiyi. Var dediler elimizde. Mesela birkaç yere sordum, yok dediler. Şimdi yaz ya, hem gidip canlı canlı da bir görelim. İşte dün akşam da annemlerle, Damlalarla oturduk. Annemler eve geçti. Damlalarla biz bir geç saate kadar oturduk. Nas zaten uyudu annemler gittikten sonra. Öyle balkonda takıldık, keyif yaptık. Dün akşam evi süpürdüm ama şu anda evi bir görün, yerleri var ya. Biz gittik, baktık soğutucuya. Güzeldi ama bir üst modelini daha çok beğendik. Ama sıfır ürün değildi.
açacağım, anneni bekliyorum aç.
Yani teşhir ürün.
Değişik.
O fiyata da teşhir ürünü almak istemedik. O yüzden şimdi oyun evine gideceğiz. Nas bir oynasın, biz de bir soğuk kahve içelim. Sonrasında Media Market'e gideceğiz. Oradan bakacağız. Arçelik'in aramadığım şubesi kalmadı. Ta Avcılar'a kadar <laughs> olan şubesini aradım. Ama ellerinde sıfır, yani kutulu ürün yok. Hepsi teşhir ürün. Ben de aynı fiyatı verip teşhir ürün almak istemiyorum. Neyse, Beko ile Arçelik zaten aynı ya. Beko'yu aradım bizim oradaki. Onlarda da teşhir ürün var. Aynı zaten soğutucular. İkisinin kodu da aynı. Onlar da bugün cumartesi işte. Şimdi sipariş verirsiniz. Pazartesi size gelir dedi. Dönüşte bir oraya uğrayacağız. Olmadı oradan sipariş veririz. Pazartesi gelir.
Arabaya bakıyorsun önce.
Şimdi AVM'ye geldik. Çok sıcak çünkü dışarısı.
Gençler.
Sürmeyi unutmuşum.
Tüh. Allah Allah. Çabuk eve hemen.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi.
Pipet istiyor musun?
Ben
Burada da şarkı var. Burada da vlogumu çekemiyorum. Bu AVM'nin içerisindeki yerde 25 dakikası vardı. Orada oynuyor. Biz de dedik soğuk bir şey içelim. Da Xiaomi mi baktığımız yerde. Orada da yok. Soğutucu orada da kalmamış. Bütün soğutucuları bitirmişler. Bizimkiler şurada pamuk şeker alıyorlar makinede. Ben de elbiselere bakıyorum. Çok güzel elbiseler gelmiş Ekru'ya. Şunlara bayıldım. Ben şöyle uzun elbiseleri çok seviyorum. Bileğe kadar olan. Şuna bayıldım rengine. Ama denemeye üşeniyorum. <laughs> Direkt bebeklerin oraya geldi. Barbie'ci. Allah'ım buradaki de fiyatlar. <laughs>
Bak baba.
Efendim babam.
Almak istiyorum bak.
Bu ne kadar, şu ne kadar güzel.
Gigio Bello.
Ne kadar onun fiyatı?
3000 lira.
3099. Hey. Günaydın. Günaydın. Tüm ev halkı.
Günaydın canım.
Şundan da telif yemeyeyim. Bu niye çalıyor?
Naz çıkar aşkım onu.
Naz kendi gözlüğünü tak bakalım.
Tak bakalım.
Arkadaşımıza geldik kahvaltıya. Meriç ve Emel'e geldik. Nasıl da kankası Hanzade. <laughs> Şimdi dondurma aldım ben de, hava çok sıcak. Kahvaltıdan sonra yeriz diye. Çocuklara da bir de bir şeyler aldım. Boyama kitabı falan buldum. İkisine de aynı aldım.
Evet.
Poşetini de al.
Al poşetini verirsin Hanzade'ye. Ay şu an çok açız.
Ben
Naz hadi gel.
baba bekliyorum. Dur anne.
Evet. Zil kaç bilmiyorum.
Hanzade'ye çok güzel bir hediye aldım. Diyor Hanzade'yi hakikaten doğum
Ben oraya kışın gittim.
Hadi gel odama gideyim bir bakalım.
Gerçi biz hem kışın gittik.
Bekle, bakabilir miyim bir sime?
Sürmüyor muyuz?
Doğru.
Biraz daha sürmüyor muyuz Naz?
Yukarıdan indik aşağıya.
Gel. Az oldu.
Bakayım. Nerede sim? Hani gözüne mi sürdü?
Evet.
Ay. Saçlara bak.
Naz bak gel. Bak bak böyle daha güzel oldu. Gel. Birlikte oynayabilirsiniz.
Çıkardık şu an.
Öbürüne de bakayım Naz.
Annemin 3 tane var ya orada.
Ama o Hanzade bana her şey için vermiyor.
Bunları satılığa çıkardık. Aynen.
Tamam saate sana her şey için.
Var aklımızda azıcık kalsın yani.
Naz bir bak. Bak böyle daha güzel oldu.
Oraya Yazda büyüteceğiz kanka. Olur, olur. Yazda sıfır alacağız.
Daha iyi oldu değil mi?
Ben de biraz oynamak istiyorum.
Denize sıfır, yeni yapılan site gene Tekirdağ, gene bizim orada.
Bakayım size simlerinize.
Bir gösterin Betül'e.
Allah'ım ya Rabbim.
Papağan ne yaptılar acaba?
99'dan beri orada yani.
Biz size.
Çekildim oğlum. Bak bitiyorum abi Gökhan böyle.
Bak çok üzülüyorum.
Ben gittim bir kere gösterisine. Güzel, eğlendim yani.
Gerçekten. Ben de çok sinir oldum
Yok, ben eve götürmeyeceğim.
Doğum günü
ya.
Sadece ben sana söylüyorum.
çok güzel gelir.
Bu senin, bu da benim.
Birkaç şey böyle nokta atıcıydı yani.
Yani eve götürürsün.
Güzel eğlendirdi.
Eve götürmem.
O birebir olur, birebir gündem çekiyor kanka.
Bunlar zaten senin. Ama ben de
Evet.
Birebir gündem.
bebeğimi.
Saat 5'e kadar Meriçler'deydik. Bayağı saatlerce oturduk. Kaç saat oturduk? Çocuklar oynadı. Biz de öyle saatlerce sohbet muhabbet. Güzel geçti ama. Benim de sıcakta burnumun akması hep.
Koy bunu üstüne.
Güneşi görünce böyle oluyorum.
Babam sen
Kahve içmeye geldik buraya da. Kahvemizi içtik ama çok sıcak. O yüzden şimdi arabaya doğru gidiyoruz ve Nas kuma gitmek istiyor ama çok kalabalık. Pazar ya bir de bugün. Yarın da şu soğutucumuz geldiğinde rahatlayacağız inşallah akşamları ve gündüzleri. <laughs> Sıcak yoruyor da insanı ya. Nasıl saçlara bak.
Dağılmış.
Dağılmış hep.
Hayır, ben böyle seviyorum.
Toplatmıyordu. Tamam, sen öyle seviyorsun peki.
Pati. Bir tane pati ver.
Saçmalama. <laughs> Heh. Bırak şimdi bak, aldı onu oradan yattı. Ama annemlere geldik. Nas bahçede oynuyordu ki. Tatan Eymen geldi. Eymen. Ne yapıyorsun ya? Ya seni küçük Özlem. Seni yerim. Nas'ın şansına bugün bol bol arkadaşlarla vakit geçiriyor.
Seni seviyorum. Özlemiştim. İyi oldu.
Ya biz Ayten ablalarla altlı üstlü oturuyorduk. Kapılarımız açıktı aynı binada.
Evet.
Kaç yaşındaydım kız ben o zaman?
Sana bol bol patates kızartması yapıyordu.
Evet, bana hep patates kızartıyordu. Ayten abla ne yemekler yapıyordu bize. Bu şahıs çok küçüktü o zaman.
Kaç yaşındaydı?
Hadi dolabı kapatalım.
Tamam, Özlem kaça gidiyordu oraya taşındığınızda?
Dur. Ne oldu? Dur, bebekler orada yapsın, ben kapatmıyor mu?
Sen kaç doğumlusun? İyi oldu. Ayten ablalar da sürpriz yaptılar, geldiler. Şimdi onlar da uzakta oturuyorlar. Eymen.
Havuzu gördüm orada.
Ama havuza şu an girilmiyor.
Niye?
Kapalı şu anda. Annemlerin de klima bozuk.
Şimdi
Vallahi onların da şansına. NASA pasta da almışlar. Kızımın doğum günü de unutmamışlar. Aytencim teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Keşke kamerada da çıksaydın. <laughs>
Ninat da gelmişti sizde.
Artık eve.
Evet.
NASA bir banyo yaptırayım. Tekrardan selamlar. Bu vlogda nerede kaldım? En son ne çektim? Şu an hiç hatırlamıyorum. Çünkü bayağı bir ara verdim. Sanırım 3. gün olacak. Şimdi hazırlanıyorum. <clears throat> Günlerden Cuma. 1 Ağustos olmuş yani. En son Nas'ın doğum günüydü herhalde. Öyle başlatmıştım vlogumu. Günlerden Cuma. Şimdi önce bir şöyle anlatayım, <laughs> baştan anlatayım. Nas'ın arkadaşının doğum gününe gideceğiz. Aynı yerde oyun evinde. Annesi de ona böyle pasta üfletecek. Dedik ki gitmeden bir hediye alalım, öyle gidelim. Şimdi bizim şu aşağıdaki markete uğrayacağız. Nas oradan bir şey bakacakmış arkadaşına. Bebek bakacakmış sanırım. Alacağı hediyenin aynısından <laughs> kendine de istiyor. Bakalım bir şey.
Alalım. Sonra oyun evine geçeriz. Yarın da yazlığa gideceğiz. Naz çünkü denize girmek istiyor. Ve ben niye vlog çekemedim biliyor musunuz? Sıcaktan. Bakın inanılmaz bunaldım. Anlatamam size. Neyse 2 gündür hava çok güzel esiyor. Bak şu anda da çok güzel esiyor. Yarın da yazlığa gidelim dedik. Hani Naz denize girer diye. Hava da esmeye başladı. Bilmiyorum artık. Bir kere söyledik Nas'a. Söz verdik götüreceğiz diye. Bizim buradaki sahildeki deniz aşırı kalabalık oluyor. Çok fazla kalabalık oluyor. Ve çok da temiz değil. Anca böyle akşamları burada gidip sahilde oturuyoruz. Deniz kenarında sandalyelerimizi alıp o şekilde. Bir de size şunu söyleyeyim. Dün biz okula gittik. Bizim buradaki okula, yani kendi mahallemizdeki okula gittik. Anaokuluna. Ben sordum, 4 yaş alıyorlar. Yani 2021 doğumluları alıyorlarmış. Yani 4 yaş sınıfı açılmış varmış. Aslında dün götürdüm işte. Okulda tadilattaydı bu arada. Boya falan yapılıyordu. İşte böyle sınıflara tadilatlar yapılıyordu. Nasıl götürdüm? <laughs> Nasıl içi gitti bildiğiniz. Ama tabii zannediyor ki hani oyun evi gibi böyle geleceğim oynayacağım burada. Ya gene öyle olacak ama nasıl anlatabilirim size? Hani bir oyun evindeki özgürlük gibi düşündü o herhalde. Ya dedi ben buraya gelmek istiyorum, burada oynamak istiyorum. Çok sevdim. Dün Instagram'da paylaşmıştım. Oradaki arkadaşlar gördü. Oturdu, belgelerini de aldı. Böyle oturdu okula bakıyor. Böyle bir duygulandım. Annelik işte. Ya dedim kendi içimden, dedim ne ara büyüdün sen? Şöyle bir şey. Şimdi dün bana Instagram'da da sorulmuş bu. Bir dakika şunu bir süreyim. Dün bana bu Instagram'da da soruldu. Şöyle bir mesaj gelmiş. Hani niye kararsızsın? Yani göndermeme isteğin nedir? Hani bunun sebebi nedir diye. Aslında biraz duygusal açıdan. Yani insanın gerçekten şu doğruymuş. Evladı kaç yaşına gelirse gelsin gözünüzde küçücük. Bu doğruymuş bence. Yani 20 yaşına da gelse, 25 yaşına da, 30 yaşına da gelse gerçekten insanın gözünde küçük oluyormuş evladı. Ama yani 4 yaşında ya daha küçükler yani. Hani insan tabii ki anne olarak aklında bir sürü kafasında soru işareti var. Yani yemek yer mi? Biri kalbini kırar mı? Ne bileyim kızarlar mı? Alışır mı? Aç kalır mı? Beni arar mı? İşte anne anne diye ister mi? Ya insanın kafasında böyle bin bir türlü soru işareti oluyor. Tabii bu da insanı tereddütte bırakıyor. Yani öyle duygulanıyorum. <laughs> Bir de özlerim. O şey var. Neyse biz dün gittik bu arada. Evraklarımızı aldık. Ay, yere düştü. Şimdi onları dolduracağız. Eylül'ün 1'inde başlıyormuş. 8 Eylül'e kadar alıştırma. İşte haftası oryantasyon. Sonrasında da Nas giderse eğer saatleri de çok iyi geldi bana. 1'de gidecek, 5.30'da çıkacak. O şekilde. Zaten çok yakın bana da okul yani gerçekten çok yakın.
Efendim anneciğim. Dolduracağız şimdi. Bir dahaki hafta içine kadar getirirsiniz dedi. Saatleri de çok iyi geldi yani.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
1-5.30. Efendim anneciğim.
O bir sakız yapıştı. Sana öğreteyim, gel.
Nereye yakıştı? Nereye yapıştırdın o sakızı?
Gel, gel, gel.
Bakalım. Ne olacak, ne bitecek? Yani göreceğiz yaşayıp. İnşallah. Ay, burnumun ucuna highlighter sürseydim. Şimdi gidelim bir aşağıdan hediyemizi alalım. Şöyle güzel bir şey. Çok güzel kokuyor. Durdu mu? <gasps> Durdu galiba. Şu müziği bir kısalım. El frenimiz. Tamam. Biz geldik. Tospa'ya gittik oyun evine. Önce Teddy'ye uğradık. Beril'e hediye aldık. Oradan da nasıl şu oyuncaktan aldık ama biraz böyle çalışmıyor gibi. Bir de sanki biraz böyle canını çıkardılar gibi orada. Biz ne alacaktık ya? Biz bir şey alacaktık eve gelirken unuttuk. Üf, ben bunların hepsini nasıl taşıyacağım ya? Girdiğimiz gibi hemen evi toparladım. Sonra Tunca geldi. Masayı hazırladım. Yemeğimizi yedik. Şimdi bulaşıkları makineye koydum. Şurayı da bir çamaşır suyuyla temizleyeceğim. Banyoyu çamaşır suyuyla temizledim. Burayı da temizleyeyim.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.